Bir, öğrenmek. İki, öğretmek. Din budur. Bir bacak, yani bir tarafı dinimizin öğrenmektir. İkinci tarafı da öğretmektir. Eğer ecdadımız bize öğretmeselerdi biz ne çocuğuyduk şimdi? Palikarya. Ya Ermeni ya Rum çocuğuyduk. Onlar canlarıyla, mallarıyla, kanlarıyla o fedakarlığı göstermeselerdi, İslamiyet'i yaymasalardı, anlatmasalardı bugün hangimiz Müslüman evladıydı? Hiçbirimiz değildik. Bir. Peki bizden sonraki nesil yakamıza yapışmaz mı bizim? Allah'tan kork, size gelinceye kadar bu dini mübin, bu kadar can, bu kadar mal feda oldu, feda edildi. Siz bizim için ne feda ettiniz diye hesap sorarlarsa ne cevap vereceğiz? Allah korusun abiler, dayan büyüğü var öbür taraftan ona göre. Adını yazdır hiç olmazsa. Bizzat yapamasan bile yapanlara git destek ver. Yardım et, işte sponsorluklar var bir sürü maşallah <laughs> abiler, vazifeliler geliyorlar, efendim işte size Yusuf sponsor yazalım, yaz kardeşim, size yaz kardeşim, yaz kardeşim. Bir bakıyorum sponsor listesi çıkmış meydana. Öyle mi Cemil ağa? Ne yapayım? Hayır demek yok. Sakın ha. Az olsun, çekirgenin bacağı kadar da olsun, yani bir şeyler olsun. Ya böyle azim, İmam Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki Kuddise böyle biriktirelim bari. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki Kuddise Ruh, Allah-u Teala bir kuluna iki şey vermişse ona her şeyi vermiştir. Allah-u Teala bir kuluna iki şey vermişse ona her şeyi vermiştir. Her şeyi. Biri ehl-i sünnet ve cemaat itikadı, ikincisi dinini öğrendiği zatın Allah adamı olması. Allah adamı olması. Allah adamı olmak çok zor. Çok zor. Yine bir mektubatta buyuruyor ki İmam Rabbani Hazretleri, hem de padişaha yazıyor. Bütün vaazların özeti, bütün nasihatlerin en kıymetlisi Allah adamları beraber olmaktır buyuruyor. Çünkü insan kimi severse onunla beraberdir, onunla beraber olacaktır. Kimi severse onunla beraber haşr olacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdular çünkü kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'ü me'amen ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Arkadaş, sevdiğin insana iyi dikkat et. Allah korusun bir Allah düşmanına muhabbet beslersin, onunla beraber haşr olursun.